Bitcoin'in yükselmesiyle beraber herkes yeni spot işlemlerini açıklamaya başladı. İşte altcoin sepeti, işte şu patlayacak, işte belli bin x yapacak, işte bilmem neler gibi devamlı söylemler var arkadaşlar. Yani şimdi Twitter'da biraz dolanan insanlar bu fenomenlerin insanları kitlediği kripto paraları biliyorlardır. Ben kimsenin ismini vermeyeceğim. Kimseyle de uğraşamam. Birçok fenomen böyle iteliyor abi kripto paraları. İnsanlar içeride kalıyor, bekliyorlar, bekliyorlar, bekliyorlar ki gelsin ki çıkalım. Biz burada para kazanırken onlar hala zararlarını kurtarmaya çalışıyorlar. O yüzden fenomenlerin her dediğine inanmayın arkadaşlar. Twitter'da bir bot alıp profilinize takipçi kasmak o kadar zor değil. Hani o yüzden o adamın beş yüz bin takipçisi var ya kesin o bir şey biliyordur deyip atlamayın arkadaşlar. Birçoğu hiçbir şey bilmiyor çünkü. Gerçekten bilmiyorlar. Adamlar sadece reklam para-, paralarına bakıyorlar, bu kadar basit. Adam diyor ki işte ben sana bir beş bin dolar vereyim, bir iki bin dolar vereyim, şunun bana bir reklamını yap diyor. Oradan da çıkıyor. Arkadaşlar ben işte yeni bir altcoin buldum, işte on bin x yapacak ya da on x yapacak. Aha ben alıyorum falan filan deyip almayıp veya çok cüzi miktarlarda atıyorum beş on dolarlık bir P N L göstermek için alıyorlar arkadaşlar. Onu bile yapmıyorlar da airdrop veriyorlar genelde bunlara. Adam diyor ki işte arkadaşlar aldık işte yüz yedi yüz x falan yaptık. Millet daha yeni girerken adam yedi yüz x yapmış oluyor. Bu nasıl oluyor anlamıyorum tabii ki de. İşte daha listelenmeden önce airdroplar geliyor, bir şeyler oluyor. İşte airdrop geldiği anda listelendiğinde tavandan satıyor. Yani birçok örneği var arkadaşlar bunun. Hatta Instagram'a şey Twitter'a yazdığınızda kripto fenomenlerin sahte spot hesapları diye çıkar zaten bir ton şey. Hani bunu benim size söyleme gerek yok. Şimdi benim devamlı kullandığım Telegram'dan, Twitter'dan, YouTube videolarından takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Benim en fazla kullandığım hangisiydi arkadaşlar? AVAX. AVAX'ı her zaman kullandım. sekiz dokuz dolarlardan alıp on yirmi üç dolarlardan sattım. Aralarda alım satımlar yaptım arkadaşlar. Ve bunu spot kopim, kopimde de yaptım. yüzde elliler, yüzde yetmişler havada uçuşmuştu zaten. Yani o yüzden demem o ki herkese inanmayın. Araştırmadan sizler de sakın yatırım yapmayın arkadaşlar. İçeride kalırsınız, üzülürsünüz bundan sonra da. Şimdi şöyle gelelim. Arkadaşlar audio. Audio'yu da bayağıdır takip ediyorum ben. Elimde de tutuyorum, satıyorum, alıyorum, satıyorum, alıyorum. Şimdi size bir giriş noktası vermeyeceğim. Sadece düşük gördüğünüz kripto paralara giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ne kadar yükselmiş zamanında? Çıktıktan sonra arkadaşlar yüzde kaç yükselmiş? Hemen şuradan şöyle bir... Ha, sen long pozisyon gel abi. Yüzde kaç yükselmiş? Yüzde altı yüz altmış bir bin beş yüz kırk üç. Şimdi hemen şuraya gelelim. Alış fiyatımız nedir? Enterprise, tamam. Girelim. Satış fiyatımız nedir? Tamam. Girelim.
Biz buna bakın minimal düşünüyorum. Kaç tane coin göstereceğim ben sizlere? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane gösteriyorsam ne olabilir? yirmi iki bin liramız var, tamam mı? Her biri için bin T L giriş hakkımız var. Yatırım bin T L diyorum. Kazancımız arkadaşlar altı yüz on altı milyar. Tamam, doğru. bin T L yatırdığımızda altı yüz on altı milyar para alabiliyoruz. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yani çok büyük bir çarpan demek. altı yüz on beş binlik bir çarpan demek arkadaşlar. altı yüz on altı bin T L para alıyoruz. E peki biz bu kadar yükselişi bir daha görebilir miyiz? Veya bu kadar bir yükselişi nasıl yakalayabiliriz? Biz uzun vade düşünüyoruz. Kısa vade değil arkadaşlar. Bırakın, uzun vade düşünüyoruz şimdi biz. Hani böyle insanlar işte tek coin'le e, atıyorum işte zengin olmuş, işte hangisi şundan zengin olmuş, işte biri Avax'tan zengin, biri Shiba'dan zengin olmuş. Ben Shiba'dan zengin oldum arkadaşlar. Bunu her videomda böyle canlı yayınlarda soran arkadaşlara söylüyorum. Ben Shiba'dan güzel zengin olmuştum. Shiba'nın çıktığı zamanlarda güzel bir yatırım yapmıştım. Bilmeden arkadaş tavsiyesiyle girmiştim. Oradan güzel bir para kazandık. Sonra zaten serüvenimiz e, kriptoda başlamıştı arkadaşlar. Forex tarafında devamlı elimiz vardı. Şimdi şöyle baktığımızda video için arkadaşlar şu noktalar güzel duruyor. Bakın size bir nokta vermiyorum. Bu noktalar diyorum. Yani dip noktalarındayız şu anda. Varsayımsal olarak diyorum ki bak şuradan aldık. Neresi buranın alış fiyatı? on altı doksan dört. Hemen on altı doksan dördü yapıştırdık buraya. Çıkacak maksimum fiyat arkadaşlar neresiymiş? İşte yüzde iki yüz seksen dört bin, iki bin sekiz yüz kırk iki gibi bir şey artış yapıyor arkadaşlar. Bu da bize ne kadar kazandırıyor? Yani burada on altı doksan dörde gelince bir anda paramız arkadaşlar yirmi dokuz bin T L'ye düştü. Bakın dört yüz bin T L nereye? yirmi dokuz bin T L nereye? Yani burada da yatırımımız bin T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani yirmi sekiz iki yüz seksen kat yapmış oluyor arkadaşlar bu da. Yok, yirmi sekiz kat yapmış oluyor, pardon. iki yüz seksen kat olsa iki yüz seksen milyar olurdu. Burada yirmi sekiz kat yapmış oluyor arkadaşlar burası. Peki biz buradan buraya kadar çıkan parayı nasıl tekrardan yapabiliriz? Avidio'yu kaçı görmüş arkadaşlar çıktığında? Evet. Şöyle ufak bir hesap yapacağım sizlere sadece, bakın. Ufak bir hesap. Bak buraya kadar çıktı değil mi? Biz bunun hani üstüne ekleyip dokuz dolara kadar çıkabileceğini düşünebilir miyiz bu boğada? Neden olmasın arkadaşlar? Yatırımcı bulursa dokuz dolara kadar çıkar. Bakalım Audio yüzde kaçını tamamlamış? Piyasa değeri yüzde iki nokta yetmiş yedi arkadaşlar. Bayağı daha bir şey yapmamış. Daha oluru var. Bak beş liralık bir coin arkadaşlar burası. Buraya bin T L yatırım yaptığımızda bize otuz milyara yakın bir tekrardan oluştuğu yere geldiğinde sağlayacağı, kazandıracağı para arkadaşlar.
E peki bu dört dolarda değil de yedi dolarda kalırsa ne olur? kırk bir milyara kadar çıkıyor arkadaşlar. Peki dokuz dolar olursa ne olur? elli üç milyara kadar arkadaşlar bizlere para kazandırabilir. Yani Audio'da beklediğimiz nokta arkadaşlar belki dokuz noktası, hatta on noktasına kadar da çıkabilir. E neden Bitcoin'de şu anda altmış binden üç yüz bine kadar beklenti var? Kaç katı arkadaşlar? beş katı. beş kere dört yirmi. Her coin'e beş katı yaparsa, hani boğanın kendi boğasının beş katını yaparsa bu coin yirmi dolara kadar gelir arkadaşlar. Hemen şöyle. Bak kaba taslak yapıyorum ha sizlere hesap. yirmi dolara geldiğinde yüz on sekiz bin katı yapmış olacak arkadaşlar. Neden olmasın? Neden olmasın yani? En kötü dediğim gibi tekrardan bulunduğu noktaya gelse bile arkadaşlar bin T L'lik yatırımınız otuz bin T L oluyor. Bakın ilk devamlı tuttuğum sepette ki coin Audio'du arkadaşlar. Sonra A C H geliyor. Hemen A C H'a bakalım şöyle bir. A C H ne yapmış? A C H ne yapabilir? Ne kadar yükselmiş? Şimdi arkadaşlar A C H'te bir düşüş var. Farkındasınız değil mi? Boğadan sonra yüzde kaç kaybetmiş bu? A C H'te yüzde doksan ikilik bir düşüş var arkadaşlar. E peki A C H tekrardan bulunduğu yere gelse ve şu noktalardan girdiğimizi varsayarsak bin T L'lik yatırımımız ne kadar olacak arkadaşlar? Long pozisyon diyelim. yüzde dört yüz seksen artmış oluyor. Stop kısmımızda yüzde yüz dersek, yani tasfiye edildiğimizi varsayalım. Burası. Şimdi hemen şöyle bir giriş fiyatımızı yazalım. Satış fiyatımızı yazdık. bin T L'miz beş bin T L oluyor arkadaşlar. Yani A C H'da beş katı bir beklentimiz olabilir. Bakın hemen burasına ben bir beş katı şöyle bir yazmak istiyorum. beş x. Audio'da kaç x arkadaşlar? Ee, yirmi dokuz x değil mi? Audio'da yanlış hatırlamıyorsam. yirmi dokuz x mi yapmıştık? Aynen. Audio'da yirmi dokuz x bekliyoruz. AVAX. AVAX her zaman sorulan bir kripto para. AVAX'ta şimdi ne kadar bir yükseliş oldu? AVAX'ın çıkışından itibaren arkadaşlar nereden çıktı? sıfır, bir, bir dolarlardan falan çıktı. Bu yüz kırk dolara kadar ulaştı arkadaşlar. Yani çarpı yüz kırk yaptı bu kripto para. Şimdi boğada beklentimiz ne peki bu kripto para için arkadaşlar? Minimum iki yüz elli dolara kadar çıkmasını bekliyoruz biz bu kripto paranın. Şimdi sizlere AVAX için de bir oluşum yapayım arkadaşlar. AVAX'ı da dediğim gibi on bir dolarlardan on dolarlardan toplamak mantıklıdır. Şimdi burasını iki yüz elli dolar dersek on altı katı falan bir artış gösteriyor. Hemen gelelim buraya. Kaçtan girdik? on birden girdik. Ee, kaçtan çıktık? iki yüz elliden çıktık. Yani on bir katı arkadaşlar bir yükseliş AVAX'ta bekliyoruz. Bak on bir x AVAX'ta beklentim arkadaşlar. on bir x bir AVAX'ta beklentim var. Şimdi sola bakın. Şöyle bir grafiği sıfırlayayım. Bakın çekeyim şöyle. Hatta bunu ben size aylık yapacağım. Bak.
Bir Sol'ün aylık grafiğine bakın. Bir de AVAX'ın aylık grafiğine bakın. Aynı değil mi ikisi de? İkisi de aynı arkadaşlar. Sanki isim değiştirip gelmişler gibi. Bakın isim değiştirip gelmişler gibi. Yaptıkları hareketler aynı arkadaşlar. O yüzden Sol ile AVAX'ı ben bir tutarım her zaman. Ama Sol biraz daha yükseldi. iki yüz ellilere falan yükselmişti arkadaşlar. Sol boğada iki yüz altmışa kadar yükselmiş. Bundan da beklenti arkadaşlar minimum üç yüz elli dolar falan söyleniyor şu anda. Hatta daha yukarılara çıkması da bekleniyor. üç şaşırtıp bizi yükselmesi de bekleniyor. E şimdi günlüğe tekrardan dönelim. Sol ne oldu arkadaşlar? Ben bunu da yirmi dörtlerden falan aldım diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Hani oralarda gene bir toparlayıp satmıştım. Aynen bakın şu yirmi dörtlerde falan toparlamaya başlamıştım arkadaşlar. Bu on dörde kadar geriledi. E neden? F T X'in satışından dolayı yedi sekiz dolarlara kadar düştüğü oldu. Çok bedavaydı yani o zamanlar. Hani biz o zamanlarda aldık ama dediğim gibi fazla tutmayarak elimizde satmıştık arkadaşlar. Çünkü gelecekteki bizleri e, B T C'nin durumu ve mahkeme kararları etkilediği için o yüzden fazla tutmayarak biz elimizde kar yaptıkça satıyorduk. Çünkü biz uzun vade, ben hodulcu değilim arkadaşlar. Uzun vade tutmam ben öyle fazla. Vadeli de girerim. Vadeli de uzun vade tutarım. Kafama yatar. Mesela aldık arkadaşlar. Hani buralara tekrardan düşmesi olası değil ama oldu ki düştü. Hani burada da yedi x'lik bir oran var. E, bu yedi x'liği biz üç yüz elli dolar olarak düşündüğümüz için de hemen sizlere şöyle söyleyeyim. Yani on x falan. E, bundan da bir beklentimiz var arkadaşlar. Hani on x bir beklentimiz var. Sol'de de. Bak topladığımızda burası kaç x yapıyor? yirmi dokuz x Audio'dan. A C H'tan fazla bir beklentimiz yok. beş x burada var arkadaşlar. AVAX gene on x, on bir x gibi bir şey beklentimiz var. Aynen. Sol'den on x'lik bir beklentimiz var. B G B. B G B'yi ben sıfır kırklardan beri tutuyorum arkadaşlar. Bakın sıfır otuzlarda almadım. sıfır kırklardan beri elimde B G B tutuyorum. Yani benim B G B aralığım şurası arkadaşlar. Benim B G B aralığım bu noktalar. sıfır otuz sıfır kırk arası arkadaşlar. Her gün ben B G B ekliyorum. Şimdi B G B neden ekliyorum? Abi o borsanın coin'i değil mi? Evet, borsanın coin'i arkadaşlar. Sizlere kısa bir olaydan bahsedeceğim. M X Token. Bakın. M X Token. M X'ten açacağım bunu ben. Aralık ayında ben buna bas bas bağırdım. Arkadaşlar dedim. Ben M X Token alıyorum. Sizler de alın. Ben M X Token alıyorum. Sizler de alın. Bakın arkadaşlar ben şu Aralık ayında sıfır sekizlerden sıfır yetmiş dokuz küsürlerden M X toparladım. M X nereye çıktı? Birkaç ay içerisinde hemen sizlere şöyle gösteriyorum. M X'in çıktığı nokta arkadaşlar iki buçuk x. Yani ben buraya bir on bin dolarlık yatırım yaptım arkadaşlar ve birkaç ay içerisinde iki buçuk katı olarak geri çektim ben bu parayı.
Kaça kadar çıktı? üç buçuğa kadar çıktı arkadaşlar. Bakın üç buçuğa kadar çıktı bu para. Bak sıfır sekiz, sıfır sekiz çarpı üç buçuk dersen. Buraya da ben hani on bin dolar ne kadar yapıyor şu anda? üç yüz yetmiş milyar falan mı? Yok. üç yüz milyar. İşte bir, bir, bir milyon küsür bir şey para kazanmışım buradan arkadaşlar. üç yüz bin dersek de bir milyon üç yüz on iki bin para kazanmış oluyoruz. Buradaki sıfırlar biraz daha tuhaf gösteriyor bize. Aynen. Ben üç yüz binde mesela bir milyon üç yüz on iki bin para kazanmışım. Güzel bir paraydı arkadaşlar. Gittik onunla da gittik araba aldık zaten ondan sonra. <laughs> Yani Mart ayında veya e, Temmuz ayı. Temmuz ayında en hit noktasını arkadaşlar Temmuz ayında gördü. Yani üç beş aylık bir süreçte güzel bir üç buçuk katı yakaladı. Şimdi B G B'de neden olmasın? Bakın B G B'de neden olmasın? Alışımız ne? sıfır üç. Bak alışımız ne? sıfır üç. Kazancımız ne? Atıyorum ben buraya şu anda ne kadar elimde bir B G B var? Yanlış olmasın arkadaşlar. Ya otuz bin ya kırk bin arasında bir B G B var. Bu da ne kadar para yapıyor? on iki bin dolar mı? Hani aldığım parayla tabii ki kıyaslarsam on iki bin dolar falan bir para yapıyor arkadaşlar. on iki bin dolar ne kadar? dört buçuk milyon gibi bir para yapıyor arkadaşlar. Eğer üç buçuk dolara gelirse üç yüz elli milyarım dört buçuk milyar para, dört buçuk milyon T L para yapıyor arkadaşlar. E bunu da devamlı toplamaya çalışıyoruz. Hep ne oluyor? Bu sefer de benim gelişim sıfır üç değil de sıfır dörde kadar çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Burada bir milyon T L'lik bir fark demek. Ben olsun önemli değil. Ben devamlı topluyorum arkadaşlar. Elimde ne kadar fazla B G B olursa o kadar fazla da kazancım otomatikman artıyor. Ya ben şimdi bunu üç buçuk dolar olarak görüyorum ama bu dört dolara çıkarsa zaten kafadan güzel bir para yapıyor arkadaşlar. Yani B G B'yi olabildiğince toparlayın. Ben B G B'yi her dakika toparlıyorum. Bilginiz olsun. I O T X'te arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın başlangıçtan bak başlangıçtan ne kadar yükselmiş? Yani dokuz bin dokuz yükselmiş. Neredeyse on bin bir yükseliş yap-, yakalamış arkadaşlar kendisi. Yani güzel, gerçekten çok güzel bir yükseliş. Şu anda I O T X'i geçen aldım. Hatta yüzde yirmi karla sattım arkadaşlar tekrardan. I O T X'in alınımı arkadaşlar hemen size şöyle göstereyim. Bakın bu kanal içerisinde I O T X'i aldık varsayıyorum. Bak I O T X'i aldım varsayıyorum. Tasfiye edilme noktamız yani başlangıç noktasına geri gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Hani başlangıç noktasına geri gelirse zaten yandık. Keten helva dersin. Buradan da yükselişimiz kaç oluyor? Hemen şöyle bir bakalım. bin dört yüz yirmi dokuz. Hemen yani görüyorsunuz. on dört katı bir para mı? Bir buçuk katı dese. Arkadaşlar on beş katı para yapıyor. Arkadaşlar bu da Latte.
İyisinizdir umarım.
Ailemizin yeni üyesi.
Arasındaki farkı anlatacağım.
<laughs> Ulu. Sen de mi bizim gibi kriptodur olacaksın ha? Sen de mi para kazanacaksın? Kendi mamanı kendi mi çıkartacaksın? He? Mama için param biriktiriyorsun oğlum. Arkadaşlar bu da e, Latte adında bir coin çıkartacağım. Köpeğimin coin'i olsun diyorum ben de. Herkes köpek coin çıkartıyor. Floki, Pepe. Yani biz niye çıkartmayalım değil mi oğlum? Ah.
<laughs> Tamam tamam hadi. <laughs> Sana dedim. <laughs>
Atayım da şuralarda geç.
Ya yapma yapma. Yiyor bir şeyler ondan sonra. Ya. Tamam tamam hadi nazar değecek. Ünlü olması için Instagram'a at, boş ver.
Sen.
<laughs> Heh, nerede kalmıştık? Yani I O T X'te arkadaşlar on beş katı yapma potansiyeli olan bir kripto para. Hemen şuna da tekrardan şöyle bir on beş x diyelim. B G B'ye kaç x dedik? Ee, B G B'ye de üç katı. üç katı. B G B üç katı arkadaşlar. Hani en az şu anda B G B olarak gözüküyor ama B G B'de garanti olacağını düşündüğüm için arkadaşlar. Hani kısa vadede gelebileceğini düşündüğüm için. A R B'ye baktığınızda A R B çıkıştan arkadaşlar neresi burası? Binance mı? Binance'da niye değil ki? Neyse önemli değil. Çıkışında iki x yapmış bir kripto para arkadaşlar. Hani iki x'te gerçekten güzel yükselmiş. Şimdi tekrardan hemen şöyle grafiğimizi çizelim. Şöyle tekrardan alım noktası olarak göster, gösterebileceğimiz yer neresi? Arkadaşlar şuradan aldık varsayıyoruz. A R B'yi yükseldiğinde bir x yapacak. Yani A R B'de bir x beklentimiz olabilir. Ama A R B'de e, okuduklarıma ve analizleri yaptıkları insanlar böyle şey yapıyor. İşte Highling'de çıkabilecek kripto paralar diye yazarsanız zaten her şeyi görebilirsiniz. Hani A R B arkadaşlar böyle bir daha pump yapmamış. Bu pump'ı ne kadar olabilir kimse bilemez tabii ki de. üç dolar gibi bu da gözükmekte şu anda. üç üç buçuk dolarlarda gözüküyor arkadaşlar. Yani üç buçuk dolara çıktığımızda gördüğünüz gibi üç katı bir para yapıyor arkadaşlar. Hani üç katına kadar yükselişimiz gerçekleşebilir. Bilginiz olsun. Hani bunda da gene şey gibi siz söyleyebilirsiniz ismini. B G B gibi üç katı olabilir. Kava. Şimdi Kava neden Kava? Ya Kava nedir diye sorarsanız arkadaşlar Kava çıktığından itibaren bakın yüzde kaç yapmış? on sekiz. Çok güzel değil mi? Çok güzel. E gene aynı yerlerinde Kava. Bakın Kava dikkat ederseniz gene aynı noktalarda arkadaşlar. Bakın düşüş noktalarında Kava. Bak değil mi? Kava hala düşüş noktalarında. Hani biz Kava'ya devamlı long short pozisyonlar veriyoruz. Devamlı aldırmaya çalışıyoruz arkadaşlarımıza. Şimdi geldik. Kava'ya buradan girdik. E tekrardan aynı noktaya çıktı. Güzel para değil mi abi? Hemen Enterprise çıkışımız. Kaç katı? on üç katı arkadaşlar. Burada bir yükseliş var. Az mı? on üç katı. Bakın Kava tekrardan aynı pozisyona. Bakın ben boğada bunlar daha fazla yukarı çıkabilirler arkadaşlar.
Bunlar boğada daha fazla yukarı çıkabilirler. Ben sadece A T H'ına geldiğinde neler olabileceğini söylüyorum sizlere. Hani A T H'ına geldiğinde bu kripto para şu ankinden on üç katı fazla para yapmış olacak. E, A T H'ını devam ettirmeyecek mi bu? Ettirecek arkadaşlar. B G şey Bitcoin'de bizim beklentimiz üç yüz bin dolarlar. E ne oluyor bu altmış bin dolara çarpı beş diyorsun sen. E sen buraya çıktıktan sonra burası on sekiz x yaptı. E abi beş kat daha koy üstüne. Devam et. Yani bunun gibi düşünebilirsin. Mesela dokuza çıkmış. dokuz kere beş kırk beş değil mi? Bunun kırk beş dolara geldiğini düşüneceksin o zaman. B T C arkadaşlar hani üç yüz bin dolara gelirse. E ne oluyor? Şuraya bak. Ne kadar bir yükseliyor. Ben hemen direkt altmış beş katı yapıyor arkadaşlar. altmış beş katı. Gelir mi? Gelebilir. Çünkü bunları şöyle diyor herkes. Herkes değil aslında, e, biraz araştıran ve bu blockchain olaylarını bilen insanlar arkadaşlar şunu söylüyor. Artık eskisi gibi yükselişler ve alçalışlar olmayacak. Herkes vadeliye yönelecek. Forex dalgası gibi olacak. Kuruşlarla oynayacağız arkadaşlar. Nedeni şu. Stabilleşmeye başlayacaklar arkadaşlar yavaş yavaş. Çünkü çok fazla göz önünde bulunduğu E T F onayları onaylanırsa zaten gerisini düşünemiyorum ben. Çok güzel yükselişler gelebilir. Hani onlar için arkadaşlar ben beklemedeyim hala. Dediğim gibi ben sadece on bir tane şu anda altcoin topluyorum. Bu topladığım coinleri de sizlere gösteriyorum. Yani burada bir on beş x güzel bir yükseliş demek oluyor arkadaşlar. Değil mi? Aynen on iki x havada beklentim var. Bak on iki x. L T C. L T C'de fazla bir beklentim yok. Ama L T C'yi size neden gösteriyorum arkadaşlar? L T C devamlı ne yapmış? Mesela bakın şurada W formasyonu var. Arkadaş W formasyonu gerçekleştirip yükselmiş. Bunlar oluşabilir. Bakın tekrardan o formasyonlara doğru gidiyor L T C. L T C'de arkadaşlar beklentim kısa vadede seksen dolara kadar çıkması. L T C'ye devamlı bir long pozisyon veriyorum. Kar alıyorum. Düştüğünde tekrardan giriyorum. altmış yediden şu anda bir giriş emri verdim arkadaşlar. Yakalamadı ama. Bakın şöyle gelirsek bak L T C için güzel bir kanal var arkadaşlar. Bu kanalın kırılımı sonucunda devamlı yukarı doğru çıkmış. Burası da neresi arkadaşlar? elli beş elli altı noktaları. Yüzde kaç yükseliyor? Yüzde altı yükseliyor arkadaşlar. Yani altı katı yükselişi gerçekleşiyor. E, zarar şey stop kısmımız neresi peki? Yani tasfiye edilme noktamıza şu anda gelmek potansiyeli yok. Hadi varsayımsal olarak buradan gözüküyorum abi. Hani gene yok. Yani tasfiye edilemiyorsunuz gene. E kazancımız düşüyor tabii ki o, o sırada da. beş katına kadar düştü mesela. Şimdi L T C'yi ben altmış dokuzdan alıp dört yüz on dörtten satamaz mıyım? Satabilirim. Neden? Çünkü baksana bu kripto para iki kere buraları test etmiş. Bakın burada sadece bir beş katı zaten söz konusu. Bakın burada bir beş katı bir söz konusu. Tamam mı? dört yüz on dört çarpı beş yaparsak da hani beş katını yükseleceğini diyoruz ya. Buradan.
Yani iki bin yetmiş dolara çıkabilir mi L T C? Bakalım iki bin yetmiş dolara çıkarsa arkadaşlar yüzde kaç kar yapıyor? Kaçta şu anda? altmış dokuz. Kaç dedik? iki bin. otuz altı katı yapıyor arkadaşlar. Bakın otuz altı katı yapıyor. Biz sabahtan beri böyle on sekiz yirmi katı konuşuyoruz. otuz altı katı yapıyor L T C. L T C'nin yükselmemesi için bir sebep var mı şu anda? Yok. beş katını yaptıktan sonra otuz altı kat daha üstüne ekliyor. Bakın ekliyor. Shiba. Ya Shiba şimdi sevenler var, sevmeyenler var. Beni zengin eden coin olduğu için ben bunu her zaman portföyümde tutuyorum arkadaşlar. Hani işte sağ olsun o arkadaşımız da aldı ama erken sattı. Şu yükselişe bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel, değil mi? Çok güzel bir yükselişi var bunun. Hani e, bu yükseliş çok iyiydi. Yani on üç katı arkadaşlar. Ben Shiba'da güzel para kazandım. Buna yatırdığım para benim o zamanlar araba alıyordum. Bir araba alacaktım. Ee, yanlış olmasın. E, rock şekerler vardı o sıralar. Böyle pertli halleri mi? Normal halleri elli kırk beş arası gidiyordu. Ben o parayı yatırdım abi buraya. elli bin T L falan olması lazım. Yani iki bin yirmi bir yılında yarım milyon üzerinde para kazanmıştım arkadaşlar. Sırf Shiba'dan. Yani elli milyar attım buraya. Dedim belki daha güzel bir araba alırım dedim. Sonra gittim. Hani altı yüz altmış milyar arkadaşlar. Birkaç tane ev falan aldım kendime. Öyle kaldı. Yani güzel, çok güzel bir paraydı. Hani o zaman paranın değeri vardı arkadaşlar. Yani çünkü bir ev fiyatı o zamanlar iki bin on yedi, iki bin on sekiz iki yüz elli üç yüz milyar. En lüks evler arkadaşlar. Böyle sahil deniz gören evler üç yüz milyara satılıyordu. E ben iki tane sahibi olmuştum. Allah bereket vermiştir yani. Ben daha bir şey demiyorum. Ya bunu da ilk defa bu videoda söylüyorum. Hani ne kadar kazandığımı, ilk kazandığım para ne kadardı? Buradan görebilirsiniz zaten. Çok güzel paraydı. Hala unutamam. O arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Her neyse. Bakın on üç katı zaten direkt kafadan. Hani sen de buna on katı. Bu kafadan direkt on katı yapar arkadaşlar. Shiba. Yani potansiyeli olan bir kripto para. Ve şu anda gene aynı noktalarda bakın. Şurasını şöyle çizdiğimizde bakın gene aynı noktalarda. Hani buralardan çok güzel bir pump gelebilir. Pump gelirse de zaten Allah bereket versin der kenara geçer otururum. Ben hiçbir şey de yapmam. Hani stop kısmımız stop olmayız arkadaşlar. Yani tasfiye edilmezsiniz buradan. O yüzden rahat kafa ben takılırım bunda. Uni. Uni de arkadaşlar geçen keşfettim bunu ben de. Hani bunu da gerçekten geçen keşfettim. Hatta aldım portföyümde de şu anda duruyor. Spot copy'den de görebilirsiniz. Bakın şu anda hala karenin içerisindeyiz. Güzel bir karenin içerisindeyiz. Hani burada ne kadar bir yükseliş gerçekleşmiş hemen şöyle bir bakalım. Burada hemen şöyle daha net görüyoruz. doksan dört katı arkadaşlar burada gerçekleşmiş. İşte bak bunlardan para kazanabiliriz aslında biz. Hani böyle bilindik coinlere para yatırınca sen fazla bir şey kazanırım. beş x kazanıyorsun, on x kazanıyorsun. Ama şuna bir yatırım yaptığında doksan dört bin T L'en oluyor. Yani doksan dört katı para kazanmış oluyorsun. Aynı audio gibi arkadaşlar. Burada iki tane kritik şey var. doksan dört katı.
Bakın doksan dört katı. Yatırdığınız paranın doksan dört katı. Burada da bakalım. Enterprise. Burada da sekiz katı oluyor. Yani doksan dört katı yapma olasılığımız var mı? Hmm, zor. Hani doksan dört katı yapma olasılığımız zor arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani bir para, bir boğa olmadan biz bunları sadece kendi yerine gelsek çok deli dehşet paralar kazanıyoruz. Bakın deli dehşet paralar kazanıyoruz. Hepsini toplasak bir bak yirmi dokuz, otuz D, otuz, otuz beş, otuz beş, kırk altı, kırk altı, elli altı, elli dokuz, elli dokuz, altmış, yetmiş dört. A R B'de yüzde kaçtı? A R B'de bir x'ti. yetmiş dört, yetmiş beş oldu. Hava on iki x'ti. yetmiş beş, seksen beş, seksen yedi, seksen yedi, doksan, doksan iki, on x, yüz iki, yani tabii doksan iki, yüz iki x. Hani bunu da doksan değil de tekrardan e, aynı x'e yükselse arkadaşlar. Bakalım. Bu da yedi x yapıyor. Yani yüz on üç, yüz on bir x'lik bir artışımız oluyor. yüz on bir x arkadaşlar, bakın yüz on bir x. Hani bir T L atıp yüz on bir ya da bin T L atıp yüz on bin T L almak gibi bir şey hepsinde. Sadece boğada tekrardan A T H'larına geldiklerinde bu da. Hani anlık şu anda piyasa gerçekten çok ucuz. Hani e, bu piyasa ucuz arkadaşlar şu anda. İlerleyen zamanlarda bu fiyatların birçoğunu göremeyebiliriz. Ama dediğim gibi olabildiğince delist edilme sürecinde olan kripto paralardan uzak durmamız gerekiyor. Mesela Tomo, ben Tomo'yu e, vermeden önce delist haberi yoktu. Ben verdikten sonra delist haberi çıktı. Ondan sonra Tomo zaten kalktı gitti. Ben de kendi Tomo'mu satmıştım. E, onu da zaten e, tele, Twitter'dan ve Telegram adresimizden her zaman yedi yirmi dört duyuruyoruz sizlere de. Telegram adresimize buyurun gelin. Discord eğitim kanalımız var arkadaşlar. Sizler orada canlı eğitimler, canlı canlı trade'ler yapıyoruz. Hani buyurun oraya da katılabilirsiniz. V I P gruba da katılabilirsiniz. Aşağıda tüm açıklamalar ve detaylar mevcut. Oradan da Telegram'a gelip Ayşe Hanım'dan tüm bilgileri alabilirsiniz. Bugünlük bu kadar da dostlarım. İnşallah sizlere yardımcı olmuşumdur. Allah'a emanet olun. Bay bay.